Gölgeler durmaz. Ha, onlar benim acılarımdan ne anlar ki? Ne dedin Sage? Oğlum ben Omen süper yapıyorum ya Omen'i.
Beni hurdacıya verenin ciğerini sökerim. Birisi mikrofonu yiyor şu anda. Kapat o mikrofonu, ne o? Delirtmeyin beni.
Robotum ben. Dikkat. Hop attım bıçağımı. En az beş kişi.
Onun avradını.
Şaka mı? beş kişi hakikaten.
Dur sıkma dur sıkma bir bir sıkma ya oğlum.
Hadi bakalım atıyorum bıçağımı abi. Yine en az beş kişi. Yine en az beş kişi.
Abi bu ne ya?
Ne oldu lan?
Hiç kimse yok.
Adam çıkar çıkmaz
Bir şey söyleyeceğim. C mi?
C C C C C C C C. Lan ben yanlış yerden mi koşuyorum? Yanlış yerden koştum ya. Açtım kapıyı. Vururum.
Burada kesin biri var. Var var. Hay ödüm patladı, yüz otuz vurdum ya. Vurun şunu. Geldim. Bak. Lan. Kimse yok gibi. Flash'la çıkacağım.
Flash bombası.
Niye kimse yok oğlum buralarda? Aha B mi?
Solundalar bu. Evet, ikisi de orada.
B'de pusmuş.
Ananı avradını ya.
Aa, ikisinin de canı az bu arada. İkisinin de canı az.
Reyna çekti ya.
Tamam bekle. Güle güle çocuğum.
Bravo.
Öbürü nerede?
Gösterme. Orada orada orada.
Bence gösterme.
Bence de gösterme.
Yok, C'de.
Nice baby.
Helal be.
Nice nice baby. Taba basıyoruz.
Orada bir yerde operatör vardı.
Taba basar mıyız?
Sen şimdi videodasın ya, şöyle bir şey yapalım.
Ben gömülmek istemiyorum.
Kaç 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 kaç.
Gömülmedim valla. Gömülmedim.
Dikkat bak abi bak. Bak şimdi bak. Şunun güzelliği ve şunun güzelliği. Hayır hayır onu yapma işte. Onu yapma işte. Smoke'un içinde olacağını bir hissettim ama. Aha nereye? Ha Omen. Nerede o Omen?
Abi nasıl ya?
Nereye yerleştirdiler Spike'ı?
Aa.
Oğlum hiçbir şey göremedik ya. Neyse gel buraya gel. Boşa boşa gitme. Gitme bana bak. Merhabalar hanımefendi.
Abi yardım.
Ya Allah.
Abi yardım abi yardım.
Bir şey yaptırmadım.
Tamam tamam gel buraya. Merhabalar hanımefendi. Gözler lens mi?
Abi.
Lens.
Ay canım benim. Çok tatlısınız.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Alabildiğinizi alın. Geri gelmeyeceğiz.
Ben Reyna'mın yanına gidiyorum. Reyna'nın robotuyum ben.
<laughs>
Hangi hangi ovanın <laughs> adamısın sen? Ben Rey, Reyna'nın adamıyım.
Gebeş kaplumbağa.
Gel buraya. Gebeş kaplumbağa. Bana anlat bana gebeş kaplumbağa. Herkes sana mı şey olacak, kanalize olacak? Ha?
Kanalize.
Ha?
Ben bunu vuramıyorum. Allah'tan videodasın ha.
Lan bu ne duman ya? Aho yemendir, kulü çemendir. Giden gelmiyor, hacet nedendir?
Abi.
Bu ne dumandır? Oğlum jetin dumanından çıkamadım ya.
Tap basabilir miyiz? Tap basabilir miyiz?
Ya, zıtmır.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Videoda coşası geldi zıtmırın ya. Böyle bir şey yok ya.
Nasıl ya? Sen hep kayıt al abi Ahmet abi öyle oynayacaksan.
Vallahi billahi ya. Ben bir şey merak ettim.
Gel, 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 gel.
Gençler siz takılın. Ben zıtmırı izleyip ne yapıp da on bir kilo aldığını görmek istiyorum ya.
Oynayalım.
Adamlarımı arkalıyor, ne yapıyor?
Tüh be. Sırrım
Hadi aa, aa şey değişti. Oğlum ben nasıl dört killeyim ya? Merhabalar hanımefendi. Oğlum böyle olmuyor. Bir dakika dur dur.
Merhabalar hanımefendi. Gözler lens mi?
Lens.
O ses sizden mi çıktı?
Evet.
Kaç o zaman abi. Kaç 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 kaç. Bir kadından böyle bir ses çıkma ihtimali yok. Böyle topuklar da efsane sizin yanınıza. Adam öldüren cinsten. Çok güzel bıçağım var abi. Bak efsane bıçağım var ona göre. Tamam mı? Attım bıçağı, gir. Koş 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 koş. Bir, bir kişi abi.
Gel Smoklar yerde. Smoklar yerde.
Tamam. Koş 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 koş. Çok güzel abi. En arkaya atıyorum şeyi, molimi. Molimi şuraya atıyorum abi.
Sage var mı bizde? Sage var mı?
Var var.
Arkandayım arkandayım.
Kaçsana şuradan. Duvar kuracağım.
Jete ver, jete ver, jete ver. Sola ver.
Abi saklandım buraya.
Lan bir çık duvar
Niye niye kurmuyorsunuz lan?
Abi siz, abi şaka mısınız ya?
Aldım. Abi niye kurmuyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
Ahmet abi, abi de bomba.
Oy ne oynadım bebeğim be. Pam pam pam. Yok tam oradaymış. Bekle.
Cem mermi yok Cem.
Ya eh, bakma flash'ım var, bakma. Patladı o abi, tamam.
Bombayı sen kuruyorsun Hasan abi.
Yok yok gerek yok bombaya abicim, rahat ol, iyisin. Ne oluyor lan?
Bakın hiç görev yapmıyor ya.
Allah dur dur dur, vurma vurma.
Gel gel can vereceğim gel.
<laughs> Görmeniz lazımdı. Neredesiniz oğlum? Seyit çıkma, Seyit çıkma. Gülü gülü.
Bir düşman kaldı.
Phoenix. Neredesin? B'de mi? Nerede düşman var?
Eee uçtaymış adam ya.
Uy! Ne koydum var ya kafasına. Epik bir andı. Nice baby. Oğlum şunları var ya bak, izleyin izleyin şu vuruşları.
İsteyen atabilirim.
Burak daha demin ne oldu biliyor musun? Burada böyle bıdı bıdı ettim.
Ne oldu abi?
Rakibe bir şeyler yazdım falan ya bak.
Evet abi biliyoruz. Biz içeri giriyoruz.
Tam şuradan gidiyorum. Tam şuradan gidiyorum böyle, tamam mı? Sağdan şuradan zıtmırın olduğu yerden Fade geldi. Adam beni dinlemiyor ki.
Dinliyor mu abi? Evet sağdan.
Ha pardon, ben Reyna, Reyna
Ama bak tamam güzel. Bak bir şey diyeceğim abi.
Allah aşkına inanılmaz.
sensin sanıyorum ya oraya gidince.
Bir şey an bir şey diyeceğim.
Adam dedim ulan iki dakika bir şey anlatıyorum. Adam koştu gitti oraya diyorum ya.
Burada burada.
Tamam sen. Tamam ben vururum onu.
Bir düşman kaldı.
Birini çözsün, diğeri piklesin.
Lan biri çözsün, ben adama bakıyorum. Ya adama bak. Ya abi niye çözmüyorsunuz? Tamam tamam sen adama bak, adama bak. Tamam ölmüş.
Öldü adam, öldü, öldü.
ölmüş ölmüş Tamam. Abi sen bak Burak, sen yanımda çözüyordun ya. Abi yok ya, ben kimseyle konuşamıyorum ya.
Sen nasıl on beş kilo aldın ya?
Ben kimseyle konuşmuyorum ya. Kimse bana cevap vermiyor. Kimse beni sallamıyor. Hayırdır oğlum siz kimsiniz ya?
Abi ben çözüyor, çözerken beni bakması lazım.
Bir şey anlatıyorum ha abi, devam et desene ya, bir şey anlatıyorum orada.
Devam et abi, dinliyorum.
Bırak şu Reels'i M'si ya, bu arada Instagram Hasan Mustan.
Bir şeye bakmıyorum abi. İşte.
Ben B'ye gidiyorum abi. B B B B.
Ananın gözü ya. <laughs> Nasıl buldu lan beni?
Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan?
Ne görecekler ki?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha, el salla el.
Bu açlık beni hiç terk etmeyecek.
Ne sallar. Ya şarkı linki atmış Şahin Kendirci'den güle güle. Ben de linki yazdım manuel bırak. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Şahin Kendirci.
Kanalı sandım adamın. Tek tek yazıyorum artık.
Ben de abi efsane trolledi. Ben de öyle sandım bu arada.
Böyle yiyor, çok değişik bir şey.
O ne lan?
O, o LOL karakteri abi var ki.
Yok abi işte Gekko'nun şeyi, gak, Gekko'su, kuşu, kakkuşu.
Abi yok, değil değil o değil.
Niye bir daha versene sesi?
O başka bir şey abi.
Böyle valla kurban oldum, böyle bir zıplıyor adam sen. Böyle yiyor, şey.
Aynı aynı işte şey işte abi. Gek, kakkuş kakkuş.
Kankuşu da aynı sallıyor önden gidiyor.
Spike'ı kur kakkuş diyor.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Aynısı ya.
Uçururum. Ulan aynısını yapıyorum ben ya. Bak abi dinle. Bak. Uçururum. Aynısı be. Birebir. Hop şu bir. Flash'a bak. Ay!
Sen can verebiliyor musun?
Burada bu. Aa yok, ölmüş o.
Şarjör değiştir abi.
Şarjör mü değiştireyim?
Aha.
Bak şimdi abi. Dikkat. Hop! Neredeyim? Neredeyim lan şu an?
Hop, buradayım.
Oha.
<laughs> Nereye ışınlandım ben?
Oğlum sen nereye
Ben ne bileyim, cehennemin dibindeyim. Hop. Kim bu abi? Astra. Adam kuruyor.
Evet, C kuruyor.
Spike yerleştirildi.
C kurdu.
Hasan abi alır onu ya.
Long'a gitti.
Easy abi easy.
Cem sana doğru geliyor.
Bende bende. Sen çöz abi.
Burada Cem arada.
Hop. Easy bebeğim.
Vay.
Baba oynuyor baba. Tap basalım. Nerede? Brimstone. Ha?
Gökte ne var?
Vallahi ben vurduğumda basmadınız o kadar. Onun için ben
Gökte ne var?
<laughs> Gökte ne var?
yapmıyorum.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
Hasan abi A F K mı?
Had to work hard, struggle just to
Helal.
Bebeğim.
be me.
Ahmet abi A F K.
Had to rise up just so they could see me.
Vur abi.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Aldım birini. Sahneydi be. Yeah, işte bu ya. İşte aradığım ruh bu kardeşim ya.
Ha.
Dur ortaya ortaya abi, ortaya ortaya.
Allah!
Nasıl öldüm lan?
Cem'in kafası, birinin kafası.
Uy hayır.
Hasan abi oraya Allah.
Abi ya dur izleyelim. Allah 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 Allah, vallahi geliyorlar. Abi ölün ölün ha, ölün, bir bıçta yapalım, bir bıçta.
Allah abi yardım. Yardım edin.
Ölün ölün çocuklara.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oğlum. Dur arkadan.
Hayır! Oğlum bana çabuk vuruyorlar. İki kişi birden vuruyorlar. Hemen ölüyorum ya.
Tamam dur, kimi izleyelim? Zımpır zımpır gitti.
Ay gitme, gittim ya, gittim ya.
Cem gidiyor Cem. Allah abi o içimizden geçtiler. Burak ne yapıyorsun oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendini mi öldürdün?
Kendimi öldürdüm.
<laughs>
Ah gidin.
Kaç kaç kaç. Oğlum adamlar hep bıçakla oynasa alırlarmış ha.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Vallahi bıçakları çok iyi adam.
En azından beş şey alırlarmış yani.
Allah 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 Allah.
Allahu Ekber. Aa,
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Seyirci vurdum bir tane.
Oğlum iki kişi birden.
Oğlum ben hep ölüyorum ama ya. Hayır ya, bu, bu bıçakladılar beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıç yedim. Aa, oğlum adamlar...
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Aa, şaka gibi ya.
Bas bas X'e vur hepsini bıçakla.
Yok yok.
Yok ya yok, vurma çocukları da. Ya niye bunlar bıçakla <laughs> bu kadar iyiler ben anlamadım yani.
Tek sıra dizilin.
Dur.
<laughs> Tren olarak.
<laughs> Eğilin.
Ya eğil düz
Ben de
Eğilin eğilin.
hatta
Abi kafa, kafasından abi kafasından.
geçeyim mi?
<laughs>
Gel gel gel.
Geç şuraya geç.
ama niye ters duruyorlar oğlum?
Geç geç geç. Gel gel seç seç
Ya fark etmez,
Fark etmez, sen, sen
seç.
kafadan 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 abi kafadan.
sık.
Hadi.
Ama tam olmuyor sanki gibi. Hazır mısın?
Olur olur.
Hadi hadi.
Oğlum siz de mi duracaksınız orada?
Dur dur hadi hadi.
At üç üç Dur.
Olsun biz görelim hadi. Sık.
Lan durun. Lan dursanıza.
Lan lan.
Yazın dur.
It's only worth it if you work for it.
üç iki bir.
It's only worth it if you work for it.
Kaç gitti? iki.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Kaçma!
I swear to God they all let me down.
Hiç bela atmadım kayıtta. Gelin size bela atayım.
Biz Valorant. Biz savaşçıyız.
Bitirelim. Lütfen.